Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve medet ya Resulü, medet ya Sadat Ashab Resul, medet ya Meşayih Destur. Ve Şabla Fazla Sen Şeyh Muhammed Hakkani medet tarikatına suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu atiullaha Resul emri minkum. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle itaat edeceksin. İman edenler Allah Azze ve Celle'ye itaat edin. Peygamber Efendimiz'e ulil emir dedi. Size başınızda olanlara itaat edin diyor. Bunları yapan insan rahat olur. Yok, kendi başına göre yapacak olunca başına işler açar, bir fayda olmaz. Allah Azze ve Celle itaat ilk başta Allah Azze ve Celle'ye, Peygamber Efendimiz tabi onun emirlerini tebliğ eden, ulul emir de sizin başınızda olanlar, onların size yani küfür ya küfre girin demedikçe onlara itaat etmekte fayda var. Çünkü herkes Allah Azze ve Celle ona göre bir meziyet vermiş, haslet vermiş. Onu herkes yapamaz. O işleri herkes kendi işine baksın. Başkasının işine karışmasın. Dünyada ne kadar yaşayacaksak herkes kendi yolunda gider. Bu yol Allah Azze ve Celle'nin gösterdiği yol olursa kurtuluşa erer. Yok, kendi kafasına göre olursa devamlı ya kurtulur ya kurtulmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ahir zamanın işaretlerinden birisi de ecab-ı kulli zira'in bira'ih. Herkes kendi fikrini beğenmesi, başkasının fikrini beğenmemesi, işte bu demokrasi dedikleri şeydir. Söyleyebilirsin. Nedir o? O insanları mutlu etmek değil, mutsuz etmek içindir.
İtaat edip gidersen başını ağrıtmazsın. Yok sen ben böyleyim, ben böyle yapardım, şöyle yaparım, bunu beğenmedim dersen bütün vakit hayat zaten problemlerden geçip gider, bir fayda da etmezsin. Öteki türlü dünya işlerini dünya ehline bırakırsın. Allah sana hizmet edecek başına insanlar koymuş. Her şeyi o yapacak insanlar var. Sen kendi haline bakıp helalinden hayat yaşayıp ahirette güzel gidersin. Öteki türlü hiçbir faydası olmaz. Allah itaat edenlerden eylesin. İtaat etmek Allah Azze ve Celle Peygamber'e itaat etmektir. Nefsine itaat eden devamlı problemler, devamlı kötü son olur. Allah muhafaza etsin. Allah insanlara bu güzel şeyleri yapmalarına yardım etsin ki şimdiki insanlar ne kadar itaat etmezsek o kadar daha iyi değil zannediyorlar. Kendilerine zarar veriyor, başkalarına zarar veriyor. Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.